Gelince
Bu görmüş olduğunuz tam şurası. Burası olaylı bir yer. Hazreti Abbas'ın evi. Burası. Niye o?
burası mı Hazreti Abbas'ın evi?
Evet. Olaylı bir yer. Neden olaylı bir yer?
Neden olaylı?
Hazreti Ömer halifeliği zamanında mescidi genişletmek istiyor. Hazreti Abbas'a diyor ki, Peygamberimizin aileleri hariç burada bulunan bütün evleri satın aldım.
Hı hı.
Efendimizin ailesine yapacak bir şey yok. O hep kalacak zaten.
Hı hı.
Sen diyor evini sat. Satmam diyor Hazreti Abbas. Sana diyor üç teklifte bulunuyorum. Burada, olay burada gerçekleşiyor. Bir, ya bir fiyat biç, ne biçersen biç fark etmez.
Hı hı.
Sen Resulullah'ın amcasısın. Sıkıntı değil. Müslümanların Beytülmal'ından parasını hemen verelim. Ya Medine'de güzel bir arazi seç, devlet arazisi. Bu evin karşılığı sana o araziyi verelim.
Hı hı.
Üç, ya da sen Allah için infak et. Hazreti Abbas bir şey öğretecek. O yüzden hiçbirini kabul etmiyorum diyor. Diyor niye kabul etmiyorsun? Allah Resulü'nün mescidini genişleteceğim. Bir hakem tayin et diyor. Übey bin Kab dediğimiz Allah Resulü'nün övdüğü, Baki kabristanlığının olduğu yerde evi bulunan, girişte onun evi vardı.
Hı hı.
O yüzden Übey bin Kab mescidi derlerdi oraya.
Hı hı.
Baki'yi anlattığımız zaman göstereceğim size. Übey bin Kab geliyor. Halife kim o anda? Celalli Hazreti Ömer. Davalı kim? Peygamberin amcası. Diyor ki Übey bin Kab, Hazreti Davud Aleyhisselam milattan önce 1005'te Allah emrettiği için Allah'ı anmak adına bir beyt yapmak istedi. Neresi? Mescid-i Aksa'yı. O esnada oradaki bulunan herkesin evini satın aldı. Bir tane inatçı İsrailoğlu adam vardı, satmadı.
Hı hı.
Orayı da gasp etti. Allah Azze ve Celle gazap etti. Dedi ki bir peygamberin her ne kadar parasını ödese de, yani gasp ettiğinden kastettiğimiz parasını veriyor. Ama rızası olmadan orayı almasını kabul etmiyor. Ve diyor ki ceza olarak sen burayı bitiremeyeceksin. Oğlum bitirecek. O yüzden Davud Aleyhisselam değil Süleyman Aleyhisselam'a bitirmek nasip oluyor. Davud Aleyhisselam bu sebepten dolayı çok tövbe eden bir peygamberdir. Kur'an'da da tövbeler o yüzden geçer. Hazreti Ömer kızıyor. Diyor ki ben bunu duymadım Resulullah'tan, sen nasıl duydun diyor. Tutuyor Hazreti Ömer onu burada, getiriyor mescidin içine. İçinizden diyor bu adamın anlattığı bu hadisi duyan var mı diyor. Hazreti Ömer. Allah ömrümüzü onun ömründeki berekete vesile etsin, birleştirsin. Bir peygamber hadisine ne kadar hassas. Ebu Zer el-Gıfari diyor ki ben duydum ey Ömer. Bir başkası diyor ki ben de duydum. Bunun üzerine diyor ki ey Abbas, almıyorum diyor evini. Hazreti Abbas diyor ki işte ben bunu göstermek istedim. Müminlerin halifesi o anda Afrika'yı ele geçirmiş, Arabistan'ın çoğunu ele geçirmiş, Azerbaycan, Ermenistan'a, Mısır'a her yere ulaşmış bir halife. Bir tane kişi evini satmak istemediği için bütün gücüne rağmen satın alamaz. Bunu göstermek istedim diyor. Ve sonra anlaşıyorlar. O hadisenin gerçekleştiği yer. Bir gün cuma namazına giderken Hazreti Ömer evinden çıkıyor, arkada gösterdim evi.
Hı hı.
Üzerine bir pislik damlıyor. <clears throat> Oluğu görüyor. Koparıp atıyor.
Sonra kim kopardı diye Hz.Abbas soruyor onun evinin damı. Diyorlar ki Ömer yaptı. Ömer'i çağırın gelsin.
Hı hı.
Ey Ömer, biliyor musun bu oluğu kim astı buraya? Kim astı? Buraya Resulullah bunu koymuştu yıllar önce ben buraya geldiğimde. O yüzden ben sökmedim. Vallahi diyor sen şu omuzlara basacaksın, o oluğu yerine koyacaksın. Başka şekilde kabul etmem diyor. Onları yücelten edebi gördünüz mü? Muhteşem.